Sen de çek.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Arkadaşlar biraz geniş çalışalım. Tamam ki herkes görüntüsünü alsın.
Abi açalım şurayı.
Şanlıurfa'yı Mardin'e, Gaziantep'e ve Diyarbakır'a bölünmüş yollar ile bağladık. Şu anda da 13 milyar 876 milyon lira proje bedeliyle 13 karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Şanlıurfa'nın demiryolu ulaşım ağını güçlendiren çalışmalarımızı da yürütüyoruz. Karkamış, Nusaybin hattı, Karkamış, Zenginova arasındaki 120 kilometre demiryolu hattını yeniledik. Şanlıurfa'yı hızlı trenle tanıştıracak Gaziantep Şanlıurfa ve Şanlıurfa Mardin hızlı tren hatları projelerini de hayata geçireceğiz. Gaziantep Şanlıurfa projesini tamamladık. Yatırım programını alır almaz ihale çalışmalarına da başlayacağız. Bu süreci de ilimizde, bakanlarımızla, belediye başkanımızla, milletvekillerimizle çok yakından takip ediyoruz. Şanlıurfa Mardin hattının proje çalışmalarını bu yıl içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. Tabii önemli bir ulaşım projesi olan Urfa Ray'dan da bahsetmeden geçemeyeceğim. Burada Urfa Ray'la ilgili Büyükşehir Belediye'miz gerekli ön proje çalışmalarını yaptı ve bakanlığımız tarafından da bu proje onaylandı. Ve şimdi Büyükşehir Belediye'miz burada kesin proje çalışmalarını yürütüyor. Hedefimiz 2025'in başında bu projeyi Büyükşehirimizin bitirmesi, bakanlığımızın onayına sunması ve bu onaydan sonra da muhtemelen Büyükşehir Belediyesi ile bakanlığımızın işbirliğinde Sayın Cumhurbaşkanımızın onayıyla bu projeyi de inşallah belediyemizle 2028 süreci içerisinde hayata geçirmeyi planlıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun ben demek istiyorum. Şanlıurfalı kardeşlerimizi göklere de taşıdık. Sadece karayoluyla taşımıyoruz. 2 milyon yolcu kapasiteli yeni havalimanını bildiğiniz gibi 2007 yılında hizmete açtık. 2002 yılında 23 bin olan yolcu trafiği 2023 yılında 883 bine yükseldi. Ve buradan bir müjdeyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Belediye başkanımızın, Sayın Bakanımızın ve milletvekillerimizin hasılı Şanlıurfalıların İzmir uçuş talebi vardı. Onu da bugün konuştuk. İnşallah Mart ayının ilk yarısında İzmir uçuşları da başlamış olacak. Bu da hayırlı uğurlu olsun.
Şanlıurfa'nın iletişim altyapısını da bir taraftan güçlendiriyoruz. Artık çok kıymetli. Fiber optik kablo uzunluğunu 854 kilometreden 6722 kilometreye çıkardık. Daha önce ilde hızlı internet abonesi yok iken bugün 1.682.000'in üstünde abone hızlı internet kullanmaya başlamıştır. Kıymetli kardeşlerim, sizlere bir müjde daha paylaşmak istiyorum. Kalkınma Yolu projesi kapsamında Şanlıurfa Ovaköy arasına 320 kilometre uzunluğunda yeni bir otoyolda inşa edeceğiz. Bu projeyle Hindistan, Doğu Asya ve Basra Körfezi ülkelerinden Irak'ın güneyinde inşa edilmekte olan Fav Limanı'na gelecek yüklerin 1200 kilometrelik çift yönlü otoyol ve demir yolu inşa ederek Türkiye'ye ulaşmasını planlıyoruz. Irak'tan başlayıp Ovaköy'den Türkiye'ye gelen bu yeni uluslararası koridor sayesinde Güney Asya ve Orta Doğu'yu Avrupa, Kafkasya ve Kuzey Afrika'ya yeni bir güzergah üzerinden de bağlamış olacağız. Kuzey-Güney koridorunda bölgemiz için hayati bir bağlantıda tesis edilmiş olacak bu sayede.